İki hanımla evlenmek bugünün şartlarına göre haram mıdır diye sormuşlar hocam.
Kur'an-ı Kerim'de Allahu Azimüşşan bir erkeğin dört hanımla evlenebilmesini meşru kılmıştır. Bu Kur'an ayetiyle sabittir. Dolayısıyla bu hangi zaman, hangi mekan olursa olsun bu birden fazla evliliğe haramdır ifadesini kullanmak asla doğru değil. Allah'ın helal kıldığını haram yapmaya kimsenin yetkisi yoktur. Ancak bunun uygun olup olmadığını, yani diğer bir ifadeyle caiz olup olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü çok evlilikte aranan belli başlı şartlar vardır. Bu şartların en başında gelen de adalettir. Yani hanımları arasında erkeğin adil olması gerekir. Bu adaleti sağlayamaması durumunda bu kişinin evlenmesi caiz olmayacaktır. Çünkü adaletsizlik yapmak zulmetmek olacak ki zulüm de günahtır, haramdır. Bir insanın elbette harama düşmemesi gerekecektir. Ve günümüz şartlarında kişinin ikinci evliliği genel olarak birinci hanımın bilgisi dışında oluyor. Bilgisi dışında yapılan bu evlilikte ise iki problemden biri, ya yalan söyleyeceksin veya adaletsizlik yapacaksın. Yani yalan söyleyeceksin, işte hanımının, yani ikinci eşinin nöbetindeyken işte işim var, arkadaşımdayım, şuradayım, buradayım.
Yurt dışı, şehirler arası.
Hayatı boyunca devamlı yalan içinde olacak. Veyahut da sen ikinci hanımsın, birinci hanım o, ben gecelemeleri orada yapacağım, sana işte gündüz vakitleri gelip gideceğim şeklinde olacak. O da zulme sebebiyet verecek. Efendim razı geliyor, evlilik akdinde buna razı gelse bile bunu iptal etme yetkisine de sahiptir. Ki ileriye dönük zaten ben hakkımı istiyorum dediği zaman da bir takım sıkıntıların olduğunu da duymaktayız. Evet. O yüzden adaleti temin etmenin günümüz şartlarında mümkün olmamasından dolayı elbette Müslümana yakışan iktifa etmesidir. Bir evlilikle iktifa etmesidir. Helal yoldan tabii ki bu şekilde bir birlikteliğe devam etmesi. Ama olur ya, hanımını da razı eder, yani adaleti de temin edecektir. Yalan söylemesine de ihtiyaç olmayacaktır. Bu şekilde bir yuva kurabiliyorsa da bunda dinen herhangi bir mani de söz konusu değildir. Yeter ki adaleti temin etsin, her yönüyle adaleti temin etsin. Bu konuda işte kumaların birbirlerine olan hakları, kocalarına olan hakları, kocanın onlar üzerindeki hakları nelerdir? İlmihal kaynaklarında bu gibi bilgiler yazılıdır. Bunlara eğer riayet edebileceğine güveniyorsa bir kimse, bu noktada herhangi bir mani söz konusu değildir.
Evet.